Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Alperen, yeni bir canlı yayınla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü yayınımız e, sanırım yarım saatlik olacak. Geçenki yayın yirmi beş dakikalık olmuştu arkadaşlar. Ama bugünkü yayınımız öyle olmayacak. Belki daha fazla bile olabilir. Evet, kuşlar uçuyor arkada. Bakın uyumuştuk biz en son. Sonra şuradan bak bir şey bakalım hemen bir. Ha. Şu sandığı da sandığa bunları koymuştuk, evet. Şunları alıp şey yapacağım ben. Şunu mesela şuraya at. Bunu da at. Tahta baltayı al. Attım oraya. Tamamdır. Şimdi ya şuradan düşüyorum. Heh. Şimdi arkadaşlar doğru düzgün arayabiliriz artık. Artık bir şeyleri doğru düzgün arayabiliriz. Ee, kendimiz ev yapacağız. Benim alayım şunu. Çapayla daha hızlı kırılıyor bunlar ama. Bir çapa da yapacağım bir gün. Oh, bir sürü ekmek be. Şurada yapalım. Tamam, şimdi yerimize geri gidelim. Eşyalarımızı alalım. Ee, bir sürü bayağı bir ekmek yapalım bir de. Ondan sonra. Hoş geldin Hasan. İyiyim, senden ne haber? Geçenki yayına da ilk sen gelmiştin. Şimdiki yayına da ilk sen geliyorsun. Güzel. Takip ettiğin için teşekkür ederim. Ee, şuradan arkadaşlar hemen yapalım. Hepsini. Tekrardan hoş geldin bu arada. Şimdi artık bunları kırabiliriz. Şu da pişsin. Gidelim. Ee, o pişene kadar ben şu... Buna sinir oldum. Vallahi koyacağım şunu. Hah, tamam. O pişene kadar çıkamadım. Hah. Pişene kadar şurada. Ya pişene kadar ne ya? Ya kadar diyeceğime kadar dedim, inanmıyorum ya. Tamam tamam. Ee, ağaçları kıralım. Sonra ev yapmaya geçelim artık. Bunun hassasiyetini biraz arttırmam gerek.
Tamam. Bir başka ağacı hemen kıralım. Tamam, bunu da kırdık. Şu tavuğu öldüreceğim şimdi. Gel tavuk, tavuk neredesin, kaçma. Tamam. Tavuğu öldürdük. Şimdi şunu da, bu çok uzun ama neyse kıralım. Ağaç ev yapacağım. Ee, fidanlarım yeteri kadar fidanım var. Ağaç ev yapmaya yeteceğini düşünüyorum. Fidanları şey yapacağım. Ee, dört tanesini yan yana koyacağım kare şeklinde. Böylece e, daha büyük bir ağaç yapacağım. Bunlar da pişmiş. Tam artık gidebiliriz. Ya tam kırıldı sanıp çekildim. Ama kırılmamış. Tam artık gidip doğru düzgün bir yer ar- arayalım. Hasan e, şey nasıl yayın kalitesi? İyi değil mi? Yani sesim nasıl geliyor? Peki arkadaki kuşların sesi falan nasıl? İyi mi? Tamam, bu güzel. Kedi kaçma, gel seni yiyeceğim. Gel. İp gerekiyordu. İp gerekiyordu. O yüzden öldürdüm ya yoksa. <laughs> Teşekkürler. Ee, ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Neyi atmam gerekiyor? Bir şeyi atmam gerekiyor. Sadece bir şey ya. Bu. Tamam. Elime şeyi alayım. Tamam. Arkada kuş sesi geliyor mu Hasan? Bence gelmesi gerek yani. Kuşlar bağırıyor sürekli. Bunu niye attıysam ben? Apex'e alıştığım için sanki kayacağım sanıyorum. Böyle. Al onu al. Bekle. Tamam. Biraz ama rahatsız. Tamam. Rahatsız etmiyorsa sorun yok. Rahatsız etmesin de. Tamam, akşam olacak şimdi. Güzel bir yer bulalım dedim arkadaş. Akşam oluyor ya. Oldu hatta.
Oha. Oh. İskeletler canlanmış bile. Oo zombiler, oh hoş geldiniz ya. Bir siz eksiktiniz. Oo Creeper. Hoş geldin. Canım kardeşim benim ya. Creeper var ya, çok seviyorum. En sevdiğim. Madenlerde özellikle çıkınca çok seviyorum ya. Creeper. Creeper'ın ismi de Creeper'a be- Creeper'a benziyor. Git benden. Patlama sakın. Patlama bak. Patlama dedim. Tamam. Şuraya gideceğim ben. Ama ilk önce seni öldürmem gerek. Ya içinden ben şey çıkar sanıyordum ama ya. Gel seni öldüreyim bari içinden. İp mip bir şey çıksın. Heh, tamam ip çıktı. İp lazım. Arkadaş kaç lan kaç. Kaç oğlum geç. Şuraya evimi yapacağım. Tamam bunları harcadım ama. Of ya yapacağım. Oo, cadı da var. Of ya. Bunları harcamak istemiyorum. Vallahi harcamak istemiyorum ama ya. Evi buraya mı yapsam? Buraya yapayım. Ne fark eder ki? Zaten hatta buraya yapayım, sonra merdiven oraya giderim, sonra merdivenle oraya çıkarım. Aa çok güzel lan. Harbiden çok güzel fikir buldum. Çok güzel fikir. Tamam. Evi buraya yapıyorum. Başlayalım o zaman. Ve evimiz hazır. Fortnite kurulmuş.
Nerede ya? Pırpır, pırpır yok. Pırpır bu arada kuşumun adı. Ee, sadece bir tane değil, bir, bir de sarışın var. Tamam. O ses neydi? Tamam. Şunu şöyle koyalım. Biraz yavaş yapıyorum sanki. Oo, burası güzel. Harbiden güzel burası ya. Bu oyunda panda vardı. Ne oldu? Pandalar niye yok şimdi? Ben oynuyorum hiç. Yoklar, panda manda yok. Ben niye göremiyorum bu oyunda panda falan? Ne oldu? Nesli mi tükendi arkadaş? Tamam, evimizin e, ana yeri burası. Yatak acayip uzakta ya. Ne olur ki zıplasan. Zıplayıp atla değil mi? Tamam, sabah oldu, güzel. Şunu al. Buna koy. Tamam. Şuna koyalım artık ya eşyaları. Gerekenleri alacağım şimdi elime. Çantama yani. Şimdi yemek lazım. Sopa lazım. Ee, bu lazım. Bu da lazım. Büyük orman fidanı. O kalsın. Oo arkadaşlar şurayı görüyor musunuz? Of be. Buraya yapacağım. Evi oraya yapacağım. Biraz daha toplayacağım falan. Sonra şu çevredeki bütün... Aa, şurada karpuz vardı. Duruyor mu? Hah, duruyor. Tamam, güzel.
Tamam. Şunu bir ye. Yem. Hayır. Canım çok az. O zombi var bir de orada ya. Ben şu... Gel lan gel. Bir dakika gelsene şöyle sudan bir çık. Ya gelsene gerizekalı ya. Aferin. Evet. Tamam. Karpuzları alalım. Tamam, karpuzdan çekirdeğini de yaparız. Oh güzel. Gelmişken ağaç da kıralım. Şu kakaoları al. Yani belki bir gün kurabiye yaparız kakaolarıyla. Sen öleceksin lan, öleceksin mal ya. Tamam. Şu ağacı bir kıralım. Kırabildiğimiz yerleri kıralım. Gerisini boş bırakalım. Sonra geri döneriz. Sanki sınav sınavdayım arkadaş ya. Bu birazdan kırılacak bu balta. Oraya gidemiyor. Kırıldı bile. Dayanıksız. İyi tamam, meşe fidanımız oldu. Ee, Allah'tan elimde bir sürü toprak var. Ben o toprakları ağaca ekeceğim. Şuradaki evimize yaptığımız ağacımıza ekeceğim. Tamam. Ya bir git Allah'ını seversin ya. Onun orada ne işi var ya? Tamam. Ya hı, tamam. Buraya buradan geçelim. İyi de yol yapmışım ha aslında. Mantıksız yapmışım biraz ama. Dur ya şunu kırayım.
Hmm. Tamam. Oldu. Tam yolumuz hazır. Oh be, bir sürü kömür sonunda. Şey koymamış mıyım ben? Onu buraya mı koymuşum ya? Nerede? Ne, ne, what? Nerede oğlum? Şey nerede? Crafting table. Ya çalışma masam gitmiş ya. Tamam sağ ol artık. Buna ihtiyacımız yok. Odun kömürü. İlk önce şunu bir pişir. Tamam güzel. Şununla da şey yapalım. Bir dakika. Bunu yapalım. Tamam. Kahverengi boya yok, istemez. Taşlar var mıydı burada? Taş, taş var. Hah, var. Tamam, iki üç tane metal falan, ee, balta. Tamam. Kazma. Taş kılıç. Ama taş kılıç. Tamam. Şimdi başka yapmamız gereken bir şey yok. Bu kaç tane şeyden? Yapabildiğim kadar yapacağım sopayı. altmış tane be. Ama işte şey bitti. Kalmadı. Tamam, biz aşağı iner yaparız tekrardan. Şu ağaca çıkmak için kullanacağım da. O ağaca çıkmanın yolunu bir şekilde bulacağım. Bekle beni ağaç. Geliyorum. Neredeydi lan ağaç? Hah, orada. Tamam.
Buraya geri geleceğim. Tamam. Evimi öyle bir büyüteceğim ki arkadaşlar. Şey yapacağım eve. Aha, demir buldum be. Yes, iyi ki de düşmüşüm buraya. İşte arkadaşlar görüyorsunuz, her şerde bir hayır var. Her şeyde bir hayır var yani. Değil mi? Yani. Çıkamıyorum. Aha, bir tane daha demir. E şu mağara müzikleri niye var ki bu oyunda ya? Microsoft oyunu bozmuş ya, ben size söyleyeyim. Ya of, yağmur yağıyor. Hiç de çok sevmiyorum yağmuru. Canavarların işine geliyor. Bu yağmur var ya, her zaman canavarların işine geliyor, ben size söyleyeyim. Nerede ulan ağaç? Ağaç arkamda kalmış be. Dur lan şunları kır. Tamam. Şimdi şuraya bakalım. Şunları şunu şuraya koyacağız. Bayağı bir çıkıyoruz yukarıya ya. Hı. Çıktım. Oo var ya, harbiden çok yüksek ha. Harbiden orayı görüyorum. Ben sonra buradan oraya tren yolu düşer, düşerim. Hatta ne buradan oraya şey yaparım. Tren yolunu direkt ma- bir tane yer maden yaparım böyle. Şuraya falan yaparım. Bildiğin döşerim oraya ben oraya. Her yere düşerim. Tamam, buraya geldik. Tamam, bir güzel gidiyoruz şu anda. Her şey güzel Allah'a şükür.
Tamam, güzel. Şimdi oradan oradaki eşyalarımızı getirelim. Ama şuyu al. Oh. Ne güzel be. Ne güzel yağıyor. Oh, bir de gök gürültüsü de geldi. Şimdi canavarlar ultra şey olacak. Bambu varmış orada. Bambu ama panda yok. Pandaların nesli tükenmiş bu oyunda. Tamam arkadaşlar, bu bölümden bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Ha bu arada e, yazacağım ben şeyi. E, Twitch hesap. Ya bir sus ya. Sus ya. Kime de sus diyorsam o. Neyse. Arkadaşlar görüşmek üzere. Yarım saat olacak dedim. Hay, yapacak bir şey bulamadım. A- aklıma geldikçe yapacağım, merak etmeyin. Her aklıma geldiğinde yayın açmaya çalışacağım. Hoşça kalın. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yazmayı unutmazsanız sevinirim. Balkabağı da buldum. Arkadaşlar ben her şeyi buluyorum ya. Balkabağını alırız ha. Enderman bizi saymaz öyle. Çok güzel olur, ne güzel. Enderman'ı öyle iyice döveriz. Neyse. Hoşça kalın. Bay bay. Dur bari yirmi beş dakika olsun. Ya kapatacağım. Kapatamıyorum arkadaş. Heh. Tamam. Hoşça kalın. Bay bay.